Sevgili seyirciler, pürüzsüz bir ten çoğumuzun hayali ama bu hayale ulaşsak bile o pürüzsüzlük hissi maalesef ki uzun sürmüyor. Uzun süren pürüzsüzlük için benim tercihim Braun Silk-epil 9720. Çünkü Braun Silk-epil 9720'nin geniş başlığı birçok tüyü rahatlıkla alabiliyor. Daha uzun cımbızlara sahip mikro grip teknolojisiyle ağdanın bile alamadığı 3 kat kısa tüyleri hassas bir şekilde kökünden alıyor. Üstelik bu pürüzsüzlük 4 haftaya kadar sürüyor. Duşta da rahatlıkla kullanabiliyor ve düzenli kullanıldığında neredeyse ağrısız bir deneyim sizi bekliyor. Braun teknolojisinin ve kalitesinin bir ürünü olan Braun Silk-epil 9720'yi kullanırken şarjı düşünmenize de hiç gerek yok. Çünkü 50 dakikaya kadar kablosuz kullanım imkanı sunuyor. Siz de Braun Silk-epil 9720'yi tercih edin. Evinizin konforunda pürüzsüz bir cilde kavuşun.